Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalı yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben kötüyüm, teşekkür ederim. Neden mi kötüyüm? Çünkü bugün yanımda Berk Muhammet var arkadaşlar. Ve yanımızda 150 kişi var, her zaman olduğu gibi. Nasılsın Berk Muhammet?
Merhaba. Nasılsın?
Utanma utanma, bir şey olmaz. Kasların yok ama.
Heh, evet işte kaslarım yok da kendimi çıplak hissediyorum şu anda.
Neyse arkadaşlar, yanımızda 150 kişi var. Ve bugün ne çekiyoruz? 150 kişiyle Minecraft ama kırdığın her blok 10 kuruş. Evet, kırdığınız her blok 10 kuruş olacak. İsterseniz tüm dünyayı kazabilirsiniz. Ben size o kadar para vereceğim. 1 milyon blok mu kırdınız? Size 100.000 TL vereceğim arkadaşlar. Ama bunun için 2 saat zamanınız var ve sayaç başlayacak.
<laughs>
Ondan sonra yarım saat sonra PvP açılacak. Birbirinizi öldürmesi serbest. 1000 tane yaprak kırma sınırınız var. Ve geri kalan istediğiniz her şeyi kırabilirsiniz. Arada size sorular soracağız. Ve bazı kişilerin başına ödül koyacağız. Mesela Berk Muhammed'i öldürene gerçek hayatta 100.000 TL veririm. Gerçek hayatta da geçerli.
Tamam bana ver.
Neyse.
Olur kanka.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs>
Arkadaşlar burada etkinliklere canlı yayında duyuruyorum. Aşağıda açıklamada ve yorumda No Live linkim var. No Live'e gelip etkinliklerden haberdar olup katılabilirsiniz. Her etkinlikte en az 1000 TL veriyorum. O yüzden hepinizi bekliyorum ve Discord adresini önermeyi unutmayın. Discord'da da veriyorum ve kanalda abone olmayı unutmayın. Çünkü her aboneden 1 TL kazanıyorum.
Ondan da mı?
Sen de kazanmıyor musun?
Oha! Oha yok oğlum.
Herkes önce yemek veriyorum.
Bana da versene, çok acıktım kanka.
Ne var lan?
Param yok.
Herkese 64'ten çiğ tavuk eti verdim.
Deydin oğlum var, bu zehirliyor.
Blok kazdıkça paranız olacak ve kazandığınız parayla yanına yemek satın alabilirsiniz.
<laughs> Bir şey diyeceğim, ben de aşağıdayım.
Herkes dışarıda. Mami tosuncu buldum, bir saniye gel gel.
Ben de aşağıdayım kanka. Ben de kazıyorum. Ben de kazıyorum Vales.
Mami kazma kazma. It's not by birinci.
Vales.
Mami bak.
Vales ben de yarışıyorum şu anda.
İnsanlar yüzüyor. Mami bak tosuncuk burada, gel tosuncuyu takip edelim. Bize para kazanmayı öğretebilir.
Kanka.
Herkes dolandıracak.
<laughs> Nasıl geçebilirim herkesi? Hayır dur, ben yarışıyorum. Önüme geçiyorsun.
Hayır, sen de mi yarışıyorsun? Sana para vermeyeceğim Muhammed.
Evet. Hayır, kazanırsan vereceksin. 8 blok, 9 blok, 10 blok kazdım oğlum.
Şimdi arkadaşlar herkes etrafa dağıldı.
Ben niye böyle kazıyorum?
Benim size önerim birbirinizden ne kadar uzaklaşabilirseniz uzaklaşmanız. 2 saatlik timer başladı. Çünkü ölürseniz eşyalarınız düşüyor. Her şeyi kaybedebilirsiniz. Yarım saat sonra PvP açılacak. Ben de telefonumdan başlatıyorum. Şu an videoda başlamıştır zaten. Tamam, başlattım. Blok kırılmıyor.
Vales üçüncüyüm Vales.
Hayır, blok kırılıyordur.
Vales.
Lan üçüncü müsün? Oğlum nasıl o kadar blok kırdın?
Vales üçüncüyüm.
Beklediğimden fazla blok kırılıyor.
Hayır, beni survival kim aldı?
Yaprak mı kırılıyor?
<laughs> Hayır.
Lan Game Mode'dan mı kırıyordun?
Hayır bak. Makas yaptım kanka.
Makasını Game Mode'dan mı aldın?
Hayır oğlum, madene girdim. Tamam, ben kazandım mı?
Muhammed hayır, insanların parasıyla oynama.
Ben de kazanmak istiyorum oğlum, çocuklarımı aç. Ne yapayım?
Oğlum sus lan. Seni öldürürüm. Herkes taş devrine geçiyor arkadaşlar.
Evet. Bir tane daha Vales buldum bak, çalışıyor burada.
Şimdi bloklar kırılıyor. Birisi 239 blok kırdı.
Oğlum yan hesaptan mı oynuyorsun lan? Burada Vales var bir tane daha. 6 lira 6 lira Vales Vales.
Durma, yaprak kırıyorlar. Burada yaprak kırmanın sınırı 1000. Nerede Vales var Mami?
Evet, 1000'den sonra yaprak kırmayı bırakın.
Burada ne yapıyorlar? Ha tam şu an yaratık koyuluyor. Evet Muhammed, seni öldüreceğim.
Hayır hayır, ben game mode'dayım oğlum. Hala birinciyim. Kimse benim önüme geçemiyor.
Arkadaşlar birbirinizden uzaklaşmanızı öneririm. Dur seni geçen kişiye bakıyorum. Birinciye bakıyoruz arkadaşlar.
Kanka nasıl bu kadar çok blok kazdı bu?
Eliyle yaprak kırıyor.
Nasıl bu kadar çok blok kazdı? Devam devam, bana bakma, devam.
Eliyle kazıyor. Ben de kazacağım Muhammed. Parayı kendi paramı ben alacağım.
Lan hayır, ben devam ediyorum o zaman kazmaya.
Ya sen makas, o bir şey değil mi? Makasla kırdığında çocuktan az kazmışsın. Çocuk eliyle kırıyor.
Ben durdum çünkü. Hayır.
35 lirası oldu. Muhammed'in 35 lirası var.
Bak bak bana bak, şu an deli gibi gidiyorum Vales. Vales çok iyiyim. Vales.
Dur bakıyorum neredesin?
Makine oldum Vales.
Ya makro açmışsın.
Vales makineyim ben.
Sayılıyor mu onlar?
Para.
Sayılıyor bir de.
Evet tabii sayılıyor oğlum. Paramı ver.
Tam scoreboard'la oynama Muhammed.
Kaç param oldu şu an? Kaç param oldu?
Vermeyeceğim sana paranı. 47 liran var.
47. Oğlum bir şey diyeyim mi? Vermezsen çıkarım, paramı ver.
Ne vermeyeceğim?
Şimdi. Şimdi paramı vermen lazım.
Hayır vermeyeceğim.
Bak fırında bir şeyler pişiriyorlar ha. Birbirlerinin eşyalarını çalıyorlar. Sanki.
Arkadaşlar sadece yaprak kırmayın. Biraz dünyayı yok edin. De etrafa böyle değişik değişik build yapan insanlar yok mu?
Yaprak bir tık böyle kısa süreli bir çözüm. Çünkü yaprak bitecek elinde sonunda.
Evet kısa süreli.
1000 bloktan sonra yaprak işe yaramıyor.
Bir yerden sonra yaprağın bir anlamı kalmayacak. O zaten bir yerden sonra birinci olan adamı göreceğiz. Birisi ne yapıyor? Koyup koyup sapling kırıyor. İşe yaramaz ki bu arada. Yani sapling koyup kırmanın işe yaramıyor bu arada. Onlar engelli. Sadece içinden geçilen bloklar sayılıyor. Evet Muhammed ne yapıyorsun?
Ben kardeşim bu sapling koyan çocuğu izliyorum.
Lan sen Dream burada. Hadi zombilerle savaş Dream.
Oha! Lan Dream ölüyor! Kurtar Dream'i!
Hayır ölmüyor ölmüyor. Zombilerle savaşsın.
Hayır hayır. Dream o kadar iyi oynamıyor kanka.
Baksana manyak oynar burada reis. Manyak oynar.
Reis manyak oynuyor bu arada cidden. Niye toprak değerini kum kasıyor? Ha, ölüyor!
Bilmiyorum, manyak oynar reis işi biliyor.
Ölüyor! Ölüyor! Zombi saldırıyor ona, senin koyduğun zombi.
<laughs> Bunun insanların yemeği yok galiba, yemek de verelim. Tamam, herkese yemek de verdim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Birinci olan kişi 479 blokla önde gidiyor.
Geçti beni yine ya.
Tam bekle, birinci artık gerçekten hala yaprak kırıyor. Çubukla yaprak kırıyor. Bak şu an. Şu an sen çubukla yaprak kırıyorsun. Bu hayattaki kısa çözümlere benzeyen bir şey. Kısa vadeli paranı kazanıyorsun.
Aynen öyle. Bir deliği kapatırsın, diğer delik açılır.
Ama <laughs> ne alaka lan? Ha bak birinci değişti, Geronimo. Geronimo makas yaptı ve yaprak kırıyor. Ama 1000'e kadar çalışıyor zaten. Ben bunu çünkü düşündüm. Şu an Geronimo'nun 75 lirası var.
Bak bir sürü kişi madene inmiş.
Ama bir yerden sonra PvP de açılacak.
Spectator'a geçip bana ışınlan. Spectator'a geç bana ışınlan bak bir sürü kişi madende. Ve burada lapis var. Lapis taktiği çalışır mı sence Vales? Çok yakın gözüküyor shooter elmasa vampirken.
Evet çalışır bu arada ama 1.17'de miyiz?
Lapis var.
Tamam şimdi etrafa bakmaya devam ediyoruz. Birinci pekmez yiyen kedi oldu. Pekmez yiyen kediye bakıyoruz, o da.
Pekmez. <laughs>
Herkes şu an birinci oluyor. Birinci durmadan değişiyor.
Lan kediler pekmez seviyor mu? Ben makasla kas.
Ama evet uzun vadede zaten değişiklik olacak.
1000 yaprak.
Şu an 7 dakika oldu. 7 dakikada 92 lira kazandı pekmez yiyen kedi. Ve parayı sadece birinci olan kazanıyor arkadaşlar. Odun kırmaya başladı. Evet bakın 1000'den sonra zaten başlıyor birazcık her şey. I'm Rose birinciliği aldı.
Asıl macera.
Evet.
Bence şu an madende olanlar daha önde.
Tam.
Her ne kadar madende olanlar şu an tabelada gözükmüyor olsa bile onlar ileride çok daha fazla kazanıyor.
Evet.
Çünkü demir topluyorlar, elmas arıyorlar.
Uzun vadede daha önde.
Aynen öyle.
Evet onlar zaten makas yapıp yaprak kıracak. Bak mesela az önce sadece eliyle yaprak kıran kişi şu an listede yok bile. Birinci olan.
Aynen öyle. Nerede şu anda he?
Hiç arkadaşım yok arkadaşlar. Hiç kimse beni sevmiyor. Ben de ne yapayım, böyle 1000 TL veriyorum, birkaç kişi geliyor arkadaşım oluyor.
Kısa süreliğine. Arkadaşlar burada eğer isterseniz bunun uzun vadesini de yapabilirim. Sunucu bir hafta açık kalır. En fazla blok kıran kazanır. O zaman kendinize base yaparsınız, fener yaparsınız falan, öyle kırabilirsiniz.
Evet, çok mantıklı olur.
Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve daha farklı etkinliklerde yapacağım. Etkinlik önerilerinizi de yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Elmas bulan insanlar var. Hasan'a bakalım, elmas bulmuş.
Elmas! Kim buldu?
Şurada elmas var. Acaba X-ray ile mi buluyor? Ama birazcık düşünse girebilirdi. Şuraya bir tane trapdoor koyup kafasına koysa şuradan şuraya girebilir.
Bak Hasan'a atalım bence kanka. İkili kullanıyor. Hile yasak.
Şu an bakın yapraktan sonra bini geçmek birazcık zorlaştı.
Aynen yavaşladılar.
Herkes yavaşladı.
Yaprağa hızlıca geldiler.
Evet Mami, yaprağı ne Mami? Bir şey diyeceğim.
Bu arada ne?
Zengine bak, zengine bak. Zengin çok zeki. Gördüğüm en <laughs> zeki insan zengin.
Zengin. <laughs>
Gerçek bir zengin olacak o, baksana.
Bu hayatta çok zengin olacak bence de. <laughs>
Sadece cam kırıyor. Rose hala birinci. Bakıyoruz Rose'a.
Rose önceki etkinliklerde de vardı bu arada, hatırlıyorum.
Evet, önceki etkinlikler vardı, ismini hatırlıyoruz zaten. Etkinlikler genellikle aynı insanlar geliyor. Rose az kaz da param az gitsin ne olur ya. En az şu an Rose'un 150 TL'si var bu arada.
Ha, lapis taktiği işe yarıyor. Aynen bak lapis taktiğiyle buluyorlar.
Tamam, lapis taktiği evet işe yarıyor, tamam.
Birisi daha lapis taktiğiyle buldu şimdi.
Ama Rose şu an farkı açıyor. Birazdan Rose'un başına toprak kırıyor en son ve şu an AFK.
Ne yapıyor Rose?
Şimdi birisi daha elmas buldu.
Taktik çok iyi gidiyor kanka. Birazcık avans veriyor diğer insanlara. Ama bence demir kazmayla demir kürek de bir yere kadar gidecek. Bence elmasa geçmesi lazım insanların.
Evet, elmasa açarsa böyle fark atar. Çünkü elmas cidden
Çünkü 2 saat boyunca kazacaklar hani.
bir yerden sonra fark yapıyor.
Ve bence zırh da yapmaları gerekiyor. Çünkü PvP de açılacak.
PvP evet, zaten sıkıntı o.
Ve
PvP açtıktan sonra bütün eşyalarınızı kaybedebilirsiniz.
aynen eşyalarınızı kaybederseniz geri toparlamak çok zor olacak.
O yüzden size verdiğim önerilerden birisi çok uzağa gidin de arkadaşlar. Bir yere değil, kaç dakika sonra bakıyorum PvP. 17 dakika. Sonra PvP açılıyor.
Boruyu tıkamayın. Bakıyorum madende insanlara işkence diye anlamaya çalışıyorum.
Üçüncüye bakıyoruz. Üçüncü Kageis toprak kazıyor. Dördüncüye bakalım. Dördüncü madende mineshaft buldu tam şu anda. Ona birazcık sürpriz yapalım Mami, ne dersin?
Oy. Ne sürprizi yapıyoruz?
Ona birazcık zombi yollayacağım.
Niye lan? Yazık çocuğa.
Niye? Hayır hayır, onları öldürebilecek kadar güçlü o. Vantilatör Hera. Hayır, kazdığı yaprakları bak kullanıyor.
Lan, ama o zaman silinmez mi üzerinden?
Evet, vantilatör Hera. Yani evet bu arada arkadaşlar yere blok koyarsanız da blok bir siliniyor ama çok fazla değil yani. Saadettin'in arkasındayım. Saadettin'e Berk Muhammet İzleyici saldırıyor. Hayır Saadettin ölme. Saadettin sakın ölme. Ölüyor mu yoksa?
Hayır!
Saadettin kalkanını çekti ama bir Berk Muhammet İzleyici daha geldi şansına.
Lan yardım et Saadettin'e.
Saadettin ölecek mi yoksa?
Oğlum Saadettin ölecek, yardım et.
Saadettin, hayır Saadettin tek. Saadettin yalnız başına. <laughs> Hayır Muhammed.
Saadettin'e ben yardım edeceğim. Hayır oğlum, yazık çocuğa.
Saadettin kalkanını çekti.
Küçükler koymuşsun. Ya ne yapıyorsun?
Saadettin öldü. Saadettin öldü.
Saadettin eşyalarını geri ver.
Saadettin. Hayır!
Oğlum çocuğu niye öldü?
Saadettin benim amcamın oğluydu. Arkadaşlar Saadettin öldükten sonra çıkmaya karar verdi. Ben sadece ona...
Sinirlendi.
<laughs> Hayır.
Hep senin yüzünden bu arada. Hak GG haberin olsun.
Ama bir şey diyeceğim. O benim amcamın oğlu. Ben ona sadece şaka yapmak istemiştim. Ben onu öldürüp geri çekecektim zaten buraya.
Artık amcan seni sevmiyor.
Geri çek. Evet, amcam beni artık sevmeyecek.
Teyzene selam söyle.
Ne diyorsun? Öldürürüm seni abi Berk Muhammet. Şimdi birinciye bakıyoruz. Kageis toprak kazıyor. Elmasa geçenler uzun vadede öne geçecek zaten. Kageis'e bir tane zombi veriyorum. Bak yanına zombi geldi. Zombiyle savaşa girdi. Ama bir şey diyeceğim bak.
<chuckles>
Zoa zombiyi öldüremiyorken etrafınızda bu kadar potansiyel katil kullanıcıyı nasıl öldüreceksiniz? O yüzden zırh yapın.
Harbiden bu arada ya.
Ama Kageis uzağa gelmiş mantıklı bir hareket yaparken. Evet uzakta.
Kardeşim.
Birisi elmas set oluyor herhalde.
Elmas set olmuş aynen, neredeyse yarı elmas set ve elmas kazma yapmış.
Bekle bakalım.
Leşi değil mi? Aynen yanındayım.
İsmini vermeseydin yayından büyük ihtimal duydu.
Ha.
Bir daha madene bakarak devam ediyorum.
Tam birisi birini lavla öldürüyor.
Bakayım.
Gel altına lav koydu yakıyor. Çok mantıklı evet.
Ama Enjoy My Road bunu yapmanı...
Ya elmas da varmış üzerinde ya. Oğlum kıyamam lan, üzüldüm ha.
Lav'ı yasaklayalım mesela.
Niye çektin onu?
Lan çocuğu öldürdü. Eşyalarını aldı bile değil mi?
Evet ama yasak demedik ki, yapacak bir şey yok kanka.
Almasa. Evet yasak demedik ama yazıktı çocuğa.
Zaten PvP açacaktık ama yani üzücü.
Üzüldüm. Evet. Çocuğun kariyeri bitti.
<chuckles> Lan ne yapacak?
Birinci olduğu için 10 fark atarak birinci olmuş kendisi.
Niye?
Şu an 220 lirası var.
Harbiden bu arada iyi para. İyi para.
Tamam şimdi başkalarına bakalım. Sunucuda kaç kişi var şu anda? 141 kişi var. İkinciye bakalım. Mortsita. O da toprak kazıyor. Bayağı bildiğiniz benim yeraltı şehrimi yapıyorsunuz. Chicken'a bakıyoruz. Chicken hala birinci. 2400 blok kazdı. Üçüncü, dördüncü yeni bir isim girdi. Lead Soldiers TR. Bakıyoruz. Sadece elmas göğüslüğü var.
En azından bir koruma yapmış kendine.
Bu arada PvP'nin açılmasına son 7 dakika. PvP 7 dakika sonra açılacak.
PvP açınca vs atarız insanlarla, değil mi Mami?
Dur bakalım zengin ne yapıyor? Zengin ölüyor. <laughs> Hayır, zengin herkesin ölüşünü izliyor. Zengin planı zengin kurmuş baksana.
<laughs>
Şimdi size bir soru soracağız. Size bir soru soracağız. Bilene verimlilik bir elmas kazma vereceğiz.
Fena. Tamam.
Verimlilik bir elmas kazma iyi.
İsmini değiştirelim. İsmini de verelim. Elmas kazma isim verelim.
Alıyorum.
Elmas kazmanın ismi Saadettin olsun.
Hayır. Veretmem yapmıştım ama Saadettin olsun tamam. Elmas kazma ismi Saadettin.
Umarım Saadettin kazanır. <chuckles>
Arkadaşlar size bir soru soruyorum. Sorumuz şu. İlk cevap veren ödülü alır.
Oy.
Türkiye'nin en yüksek dağı.
Aha o.
O dur dur dur.
İlk yazanı göremedim kanka.
Hayır, Vales Dağı. Selov doğru söylemiş. Vales Dağı.
Ya o Everest, Everest.
Hayır, Everest Türkiye değil Mami.
Gerçekten mi?
Evet, Buse korkmaz mısın sen?
Everest.
Pardon kanka.
Türkiye'nin en yüksek dağı Vales Dağı. Selov bildiği için Selov veriyorum.
Hayır.
Ne var lan? Türkiye'nin en yüksek dağı Vales Dağı.
Hayır Selo bilmedi. Hak yiyorsun şu. Hak GG Koala is coming Hak GG.
Bildi. Hayır bak, Selov'un taş kazması vardı.
Koala Hak GG.
Niye Ağrı Dağı mı?
Evet oğlum bilmiyor muydu?
Lan Ağrı Dağı.
Sen Buse Korkmaz mısın?
Everest.
Şu an sunucuda gerçek krallar var. Bekle bekle, birisi yukarı çıkıyor, build yapıyor. Zoker 4. Bir saniye, Zoker 4 ne yapıyorsun burada? Bak şimdi sana bir şey yapacağım Zoker 4. Lan bir saniye bir saniye. Zoker 4 Anladım ben senin ne olur. Muhammed hemen buraya gel. Zoker 4'ün şimdi karısıyla kavga etmiş, tamam mı? Kumarları 1000 lira borcu var. Ve leaderboard'a da giremediği için şu an intihar etmeyi planlıyor 1000 liraya alamazsa, anladın mı?
Oğlum ben Zoker'i tanıyorum.
Değil mi?
Ben geçen gördüm.
Sensin. <laughs> O sensin.
Ben onunla oynadım kanka. Ben değilim. O ben değilim.
<laughs>
Ben onunla oynadım geçen gün.
Çocuğu sen batırdın değil mi?
Bana borcu var lan bunun. Ölme, ölme. Bana borcun var senin.
<laughs>
Ölme. Aa, atlayamazsın lan.
Muhammed'in gerçek yüzü arkadaşlar.
Atlayamazsın borcunu ödemeden.
<laughs>
Karından çocuğundan alırım lan borcu.
Arkadaşlar Muhammed'in gerçek yüzünü görüyorsunuz. Mortsita Chicken Biscuit'e yaklaşıyor. Ve bir şey diyeyim mi? Şu an kaç dakika olmuş biliyor musun başlayalı?
Hadi çık Zoker.
<laughs> 31 dakika olmuş.
Kaç dakika? <laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz saat ters gözüküyor değil mi? Bakın pi sayım düz gözüküyor çünkü bütün hepsini tersten yazdım. Neyse neyse, konumuz bu değil.
PP açılmış.
Evet, PP açık şu anda. Bir şey diyeceğim, birisi elmas set, Gamiron 7. Elmas set, elmas tool, her şeyi var. Mami hayır pusu kurdu. Bırak lan çocuğu.
Nerede?
Mami kurtarmamız lazım, çocuğu kurtar.
Nerede?
TP at bana.
Oh! <laughs> Geldim.
Eymen'i öldürüyor oğlum, çocuğun hiçbir şey yok. Tahta baltası lan çocuğa elmas setle saldırıyor.
Hayır, öldüremezsin onu. Hayır.
Yazık değil mi lan çocuğa?
Oha. Oha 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 oha. O kadar da değil lan, ölecek çocuk.
Ölmez ki. Ölmez bu arada. Kaçar, altına blok koysa kaçar. Eymen kaç, kurtul buralardan. İşte asıl şey şimdi başladı. Baksana speed bitch falan yapıyor.
Speed bridge falan yapıyor oğlum.
Sadece karşında zombi var. O kadar heyecanlandık şu an, bak botu bile hazırlamış.
<laughs> Bırak lan botu.
Manhunt oynuyor sanki.
Lan iki elmas set kapışacak Vales, gel.
Evet, iki elmas set.
Gel. Dırırın dın dırırın dın dırırın dın dırırın.
Evet, editör ver müziği, savaş müziği ver. Evet arkadaşlar, şu an savaş var.
Jack Sparrow. Jack Sparrow gidiyor.
Evet, sağda en çok blok kıranlar da değiller bile. Sadece fantezi olsun diye birbirlerini öldürecekler. Yani ikisi de vakit kaybediyor şu an kaçarak.
Bu arada Kore alır.
Gamiron ne oldu? Az önce Eymen'e saldırıyordun Gamiron, ne oldu? Fakir adam, bak bak hala fakir adama saldırıyor.
Fakir adama saldırıyor, arkasındakini öldürmüyor oğlum.
Hala fakir adama saldırıyor. Gamiron sen ölmeyi hak ettin.
Gamiron öldü.
Öldü bu arada Gamiron.
Gamiron sen harbi ölmeyi hak ettin bu arada. Alamaz ki.
Bak kalkanı da yok.
Kalkanı yok. Kalkanı yok ve kılıçla oynuyor.
Gamiron bir tane daha botu var.
Bu bir...
Kır o botu.
<laughs>
Kore arkasına bindi. Şu an bu arada yemek de yiyemeyecek.
Aa, vuramıyor nedense.
Yo, bot da arkada vuramaz.
Botu kırsın o zaman.
Mortsita birinci oldu bu arada. Bir şey diyeyim, ben bu fight'ı ama merak ediyorum ya. Aa, Kori indi.
Ben merak ediyorum o fight'ı.
Ama bir şey değil mi Gamiron, sen çok korkak birisin. Şu an hiç kimse seni sevmiyor biliyor musun? Gamiron az önce şeyleri öldürdüğü için Gamiron 7 üzerine 1000 blok ödül koyuldu. Gamiron 7'yi öldürene 1000 blok eklenecektir.
Gamiron 7 öldürene...
Yani 100 lira. Ama mesela arada izle, Gamiron ölürse falan gözden kaçırmayalım. Şu an bir şey mi?
Tamam ben Gamiron 7'deyim, sen takıl et dışarıda.
Kori var ya, sonsuza kadar peşini bırakmayacak bu çocuğun.
Etrafta.
Birazdan bir soru daha sorup insanlara yardımcı olabiliriz. Mesela asla verimlilikli kürek verir miyim bilmiyorum. Verimlilik birli elmas kürek verebilirim ama kazma veririm.
Bekle kazmalar.
Verimlilik 2 kazma verebilirim birazdan. Veya kılıç da verebilirim, keskinlik 1 falan.
Direkt vurmayı deneyecek bence sadece.
Kori deneyecek. Ve Kori'nin zaten su kovası var. Bak düşündü Kori bunu.
Ama Kamiron zeki. Ne? Hayır.
Hayır. Hayır hayır.
Kamiron suyunu bıraktı. Kamiron öldü.
Suyunu bıraktığı için öldü.
Kamiron öldü.
Suyunu bıraktığı için öldü.
Berk Mehmet İzleyicisi kazandı.
<laughs> Berk Muhammet İzleyicisi kazandı. Hayır!
<laughs>
Berk Muhammet izleyicisi kazanmış olamaz. Bak burada eşyalar var.
Eşyaları al. Eşya var şurada. Niye yukarı çıkıyorsun?
Hı, eşyaları alsana. Niye yukarı çıkıyorsun? Ha gördü eşyaları. <laughs> Ya ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Hayır, ne yaptın sen? Berk Muhammet izleyicisi çıktı o da. Kafayı yiyeceğim, siz ne yapıyorsunuz? Yerler elması direkt aşağı atladı, öldü. Ne yaşıyorsunuz siz? Yerin altında Mortis'e toprak rack birinciliğini koruyor. Chicken Biscuit'le arasında sadece 200 blok var. Chicken Biscuit'e bakıyoruz. Bakalım şu an kaç paraları var ona bakalım. Block counter tap yazıyoruz. 499 lirası var Mortita'nın. Chicken Biscuit'in 479 lirası var ve ondan sonrakilerin 100 lira arkadalar.
İyi para.
İyi para bu arada 499 lira. Şimdi Muhammed sıra sorusu sende.
Yazık çocuğa. Soru ben sırası bende. Tamam o zaman.
Batuş'u alayım yanına. Evet yanıma Batuş alıyorum arkadaşlar. Batuş haber yapacağız etkin diye.
Okey tamam, soruyu soruyorum arkadaşlar. Arkadaşlar soru soruyorum. Bilene verimlilik 2 elmas kazma. Nasıl?
Arkadaşlar Muhammed şu an soru soruyor. Bilene verimlilik 2 elmas kazma veriyor. Tam sorunu sor Muhammed.
Arkadaşlar Vales kaç yaşında?
Ne acaba sorun Berk Muhammed?
Bunun cevabını sadece ben biliyorum. Aç kapa, aç kapa. Legendary bildi, 31 dedi.
<laughs> Gerçekten mi?
Legendary'e verimlilik 2 kazma veriyoruz.
Evet arkadaşlar. Ben 31 yaşındayım ve Legendary verimlilik 2 kazma kazanıyor bizden. Ve durun, kazmayı ben veriyorum Mami.
Kazmanın ismini de sen koy.
Evet 31 olacak ismi zaten.
31.
Dur lan, Batuş nerede? Batuş da güler buna.
<laughs>
<laughs>
Evet Batuş'cum. Tam Legendary'nin sadece şey varmış. Taş aletleri varken ona bunu veriyorum.
31 işte.
Evet Batuş, sen de etkinliğe katıldın. Ne düşünüyorsun? <laughs> Evet Batuş'cum, her şey çok güzel.
Niye yumrukla odun kasıyor?
Verdim. Evet Batuş, ne demek istersin Legendary'e?
Vales bu binada yaşıyor.
Hayır Batuş, ne alaka? Legendary hala elmas kazmanı niye kullanmıyorsun? Abi diğer videoda gelmiştim. PvP atalım please. Alırım 1.6 PvP. Ben de PvP mi atmak istiyorsun?
Ya biz alırsak ama. Biz alırsak.
Ben alırsam ama hani ben alırsam ne olacak Legendary? Tam Legendary, seninle PvP yapacağım. Arkadaşlar şimdi birisi bana meydan okudu. Eğer kazanırsa set onda kalacak. Eğer ölürse onu banlayacağım.
Ben işten çık. Oha oha. O kadar mı?
Ama benle vs atıyor. Bir şey değil mi yani?
Banlama banlama.
Hayır ben onu...
Eşyalarının hepsini sil, bir daha oynasın, devam etsin.
Tamam zaten et kazması içecek zaten.
Aynı mı eşyalarınız? Aynı, tamam.
Lan lagdan vuramadım.
Hadi lan Legendary.
Gel Legendary. Bende blok falan yok ama.
Alsaydın kardeşim, Game Mode'dan yeni geldin. Ne kılıç işte vuruyor ya.
Öldürdüm Legendary. Legendary bittin sen. Lag olduğu için birazcık kötü oynadım ama sıkıntı değil, ama hiç canım bile gitmedi. Legendary bütün eşyalarını kaybettim ve Batuş biz kazandık. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ciddiyet. Gerizekalı.
Hayır Batuş, bana böyle söyleme, ben kazandım. Her zaman bana kötü davranıyorsun Batuş. Şimdi. Abi birisi Vales yazmış. Bunu kim yazdı acaba? Neyse. Şimdi size bir soru daha soracağım. Bir soru daha soracağım. Bilen 31 kazmasını alır. <laughs>
<laughs> <laughs>
<laughs> Evet Batuş'cum. Berk Muhammed'in en sevdiği aktivite.
Bunu kesin bilemezler.
Bir şey söyleyeceğim. Chicken Biscuit bildi. <laughs> Chicken Biscuit benden verimlilik 2 elmas kazma kazandı.
<laughs>
<laughs> Tamam arkadaşlar. 10.000 blok olunca etkinliği bitireceğiz. Yani 1000 lira olunca etkinlik bitecek. Çünkü zaten uzun sürdü. Tamam şimdi Chicken Biscuit'le Mortsita'nın arasında 400 blok fark var. Acaba bu kapanacak mı? Onlardan sonra gelenler çok arkada.
400 blok. İyi fark.
O yüzden şu an tek amacınız onları bulup öldürmek olmalı. Ki onlar geriye düşebilsin. Diğer hiçbir şekilde onları geçemezsiniz arkadaşlar.
Gamiron.
Gamiron 7 öldürene 2000 blok verilecektir. Yine bak yukarı çıkıyor. Bir şey diyeceğim.
Aha. Başladı.
Gamiron nasıl ya? Nasıl ya?
Lan harbiden nasıl oluyor? Sen nasıl elmas? Sen nasıl yaşıyorsun şu ana kadar?
Elmas setin var ya. İşte Berk Muhammet izleyicisi. Vales izleyicisi geri döndü.
Ben oyuncu olmak istiyorum. Ben oyuncu olmak istiyorum. Bana deri set versene Gamiron'u öldüreyim.
Dur dur, ölecek ölecek. Kori hızlı. Kori hızlıyız. Botu karada koydu botu.
Oy.
Botu da kaldı.
Öldü.
Öldürdü.
Oy!
Evet. Evet işte sonunda.
Eşyalarını geri aldı.
Kori.
Gamiron öldü.
Kori 2000 blok kazandı.
Kori 2000.
Portik obsiden kazıyor. Krallar gibi. İşte gerçek krallar gibi. Arkan süper kemer arkan saldırıyor. Portik ben döndü. Ama onun baltası var. Kılıçla baltaya karşı kaybeder. Süper kemer saldırsan alırsın. Arkadaş mı oluyorlar? Evet arkadaş oluyorlar.
Arkadaş oldular.
İşte bilemedim ya.
Bilemedim mi Batuş? Sen ne düşünüyorsun? Arkadaş olmuyorlar mı sence Batuş?
Salak.
Evet Batuş. Bana böyle deme bu arada bir daha. Arkadaşlar şimdi 10-15 dakika bekleyeceğim ve sonra size göstereceğim ne olduğunu. Arkadaşlar 15 dakika falan zaman geçti. Süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Mortita 8000 bloğa ulaştı.
10 dakikamız kaldı. Bakalım kim kazanacak?
Evet.
En az 1000 TL vereceğim dediğim gibi. Belki zaten Mortita'nın hakkı 800 lira. 800 lira da verebilirim. Chicken Biscuit'in 6869 bile var. Ölmesine ve spawn'a geri dönmesine rağmen hala devam ediyor.
Aynen öyle.
Mesela Gamiron'u öldürmüş olsaydı ve artı 2000 blok hakkını kazanmış olsaydı Chicken Biscuit birinci olabilirdi şu anda. Bazen adam öldürmekte işe yarardı burada. Dördüncüye bakalım. Bak dördüncü yeni geldi ve hiçbir şekilde haberimiz yoktu ondan. Klasik toprak kazıcılardan.
Evet, görmedik bunu.
Baksana şu kadar ne kadar toprak kırmış.
Toprak kazanlardan ilk kazmaya başlayan kazanıyor. O da Mortita işte.
Bekle, Mami Bey 31 var.
İlk o toprak kazmaya başladı, bırakmadı. Ney var?
Mami Bey 31.
Benim yan hesapta oynuyorum onu kanka.
Lan bu adam eski birincilerden. Leravi. Bak en başta birinci olanlar hiçbir anlamı kalmadı. Önemli olan uzun vadeli birincilik arkadaşlar.
Harbiden ha. Onlar yaprak kıranlardı işte.
Evet. Onların sıfır yüzü iyiydi.
Bak yatırım yapıp elmas aletler yapanlar birinci şu anda.
Evet. Onlar Tesla'ydı ama bunlar Bugatti. Nasıl örnek oldu Mami?
<chuckles> İşte kanka ben örneğini verdim işte. Onlar boruları tutuyorlardı.
Hayır hayır, o örneği verme işte.
Tamam mı? Anladın mı?
Arkadaşlar lan bekle, Zextox ne yapıyor? Bak bak insan çok değişik şeyler yapıyor. Lan karışma lan çocuğa, çocuk eğleniyor.
Lan yandaki iskelet de otostop çekiyor gibi elini kaldırıyor sanki yana doğru.
<laughs>
Hepinizi öldürürüm, rahat bırakın lan çocuğu.
Lan ya öldü. Orpeş'in şey öldürdü. Benim adamımı öldürdü.
Öldürürler kanka.
İskelet de öldü. Hayır.
Öldünüz lan siz. Orpation gel buraya.
Hepsini öldürüyorum ben kanka.
Hayır bekle bekle. Lan biri yere atıyor.
Galiba.
Adam ölmüş, bir saniye, adam ölmüş.
Ben herkesi...
Adamı koruyun.
Kim öldü? Ben herkesi öldürüyorum şu an.
Adamı koru. Ama hayır, benim şeyimi öldür. Orpation nerede? Seni öldüreceğim.
Zombi de oturmuş burada teknede. Herkes kapışıyor burada, zombi teknede oturuyor. Bırak lan zombiyi.
Sen iskelet adamı öldürdün. Bay iskelet adam o sadece ailesinin yanına gitmeye çalışıyordu. Değil mi Batuş? Evet Batuş'cum, bence de. Hatta sen adil bir dövüş yapacağım. Seni adil bir şekilde öldüreceğim. Hayır Orpation, benden kaçamazsın. Sen benim amcamın oğlunun çocuğunu öldürdün. Aa, ne oldu lan? Bende her yetki var. Sen ne sandın?
Lan sen kendi ölümsüzlük vermişsin, ölmüyorsun.
Evet, eşit şartlarda olacak dedim. Ama ben asla doğruyu söylemem. Çünkü sen onu öldürdün. Arkadaşlar şu an zaman bitti. Bu saatten sonra kırılan bloklar sayılmayacak. Ve kazanımız Mortsita. Bakıyoruz kaç parası olmuş?
Mortita!
916 lira 30 kuruşu var.
İyi para.
Mortsita'cım sen kazandın. Evet, sadece sen kazandın. Buraya şimdi zümrüt bile toplamış.
Zümrüt toplamış. <laughs>
Evet. Şimdi buraya Discord adresini yaz. Ben videonun sonuna dekontu da koyacağım koyabilirsem. Çünkü video... Lan elmas çıktı benimden.
Aa, elmas varmış. <laughs> Ucunda. <laughs>
Tamam, Discord'dan ben seni ekliyorum, hemen kabul et. O zaman kadar videoyu bitirmeyeceğim. Seni odaya çekeceğim. Mortsita'cım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Benim 916 lira kazandın. Ne hissediyorsun? Ve 90 kuruşun da var.
<laughs>
Abi, abi çok mutluyum şu an yani heyecanlıyım bir de.
Dur seni Discord'dan ekliyorum şimdi. Hayır ama önceki soru. 916 lira mı istiyorsun yoksa Vales abin seni Discord'dan eklesin mi?
Vales abim beni Discord'dan eklesin.
Tamam, o zaman bugün para kaybetmedik Berk Muhammet.
Ya hayır, hep yanlış cevap. Oğlum zaten para istesen senin parayı vermek için Discord'dan ekleyecek. Niye öyle diyorsun?
Nasıldı peki? Zor muydu bu yarışma? Neler hissettirdi sana?
Abi <laughs> şu an çok heyecanlıyım cidden.
Saatlerdir sadece blok kırıyorsun.
Ben direkt yaprakla başlamadım aslında.
Mantıklı olan oydu zaten bu arada.
Malzemeleri yaptım. Madene indim.
Sonra makasla direkt yaprakları kırdın.
Aynen. Sonra da aşağı inip toprağa başladım.
Senin en büyük avantajın kimsenin seni bulamaması. Çünkü Chicken seni geçecek, Chicken seni geçerdi bu arada.
So- bana bayağı bir kişi yaklaştı. Ben de sonra en aşağı indim.
Yer değiştirdin değil mi? Evet, mantıklı.
Katman kayası.
Chicken seni geçecekti bu arada mantıken bir yerde. Çünkü o benimlik iki kazma aldı yarışmaya bilip. Ama sonrasında öldüğü için sen birinciliği garantiledin. Neyse Morris'cim, çok teşekkür ederim katıldığın için. Sana birazdan ben paranı vereceğim. Videonun sonuna da dekont koyarım.
Tebrik ederiz. Berk Muhammet skin'i kazandı.
Evet. Tebrikler.
Kasların gücü adına.
Katıldığın için teşekkürler. Kendine çok iyi bak. Bay bay.
Vay vay.
Hadi görüşürüz.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Katılan herkese çok teşekkür ederim. Videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz teşekkür ederim. Beğenmişsinizdir. Daha fazla etkinlik gelmesi istiyorsanız yayınlara gelebilirsiniz. Katılmak için de gelebilirsiniz. Birazcık karışık bir cümle kurdum. Hayır, bunu zaten IQ'su 200 falan anlarlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.